Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şimdi kobrayı zapt etmek için yine bağladım. Ee, hem biraz eğitim vereceğim. Hem de bu boy durumunu boy durumunu bir ölçelim arkadaşlar. Ee, mamba bayağı bir uzadı. Kobrayı geçti. Kobra gel bakayım buraya. Şşt. Otur oğlum. Arkadaşlar şu oturma işini bir türlü yaptıramıyorum kobraya. Karong çok güzel öğrendi. Yani zincirden çıkarken işte bir kapı açacağım ben mesela. Otur dediğim zaman direkt oturuyor Karong. Ama Kobra ile Mamba'da o yok. Onu yaptıramadık. Ee, küçükken uğraşmadım çok. Şimdi yeni yeni başladım ben bu duruma. Yemek verirken falan oturtturuyorum. Şimdi zincirden e, çıkması için oturması gerektiğini öğretmeye çalışıyorum. Otur oğlum. Otur. Ama biraz kobra dinlemiyor. Kobra. Hadi otur oğlum. Hadi oğlum. Şşt. Bak bana. Otur oğlum. Bana bak. Neyse bir boy ölçmeye başladım. Şimdi arkadaşlar şu e, seksen bir santim şöyle bir tahtadan seksen bir santimlik ölçü aleti yaptım ben kendime. Yani bu seksen bir. Ama kobranın şöyle bir şey var. Kobra hep kafa yerde. Ee, arkadaşlar yani komple dayanmıyor. Ama böyle dikildiği zaman şöyle tüylere geliyor. Gel.
Yani mamba da şöyle dikildiği zaman tüylerin ucu, kamera alıyor mu? İnşallah alıyordur. Yani tüylerin ucu e, seksen bire değiyor gibi. Yani seksen. Ortalama seksenler arkadaşlar. Yani biraz az biraz çok artık neyse. Ama seksenin üstü çok yok. Varsa altı vardır yani. Gel buraya. Bir dakika dur bir. Gel bir. Otur. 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 Şşt. Otur. Gel buraya. Otur. Hayır. Kobra otur. Bana bak. Otur. Otur oğlum. Otur oğlum. Hadi. Hadi başarabilirsin ya. Başarabilirsin ya. Gel. Gel buraya. Otur. Hayır. Otur. Otur. Nasıl yapacağız arkadaşlar bunu ya? Birazcık eğitimde yani bunu ben yapıyorum kobraya. Gel. Otur. Bunu indir. Bunu indir. İndir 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 indir. Otur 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 otur. Aferin. Aferin al. Bakın nerede o? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gel. Şimdi bakın arkadaşlar. Çok şöyle biraz dikil kısım. Heh. Dikil. Heh, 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 heh. Tamam, dikil şöyle. Bakın arkadaşlar. Yani şöyle seksen bir. <laughs> Yani seksen civarındalar ama kobra biraz daha kısa. Gel bakayım buraya. Kobra biraz daha kısa. Yani şu dikilmemiş hali. Orası da takılıyor. Birazcık şey yapa yapa orayı aşındırmış paşa.
Ya dış parazit arkadaşlar, yine bir dış parazit yapacağım ben bunları. Çünkü bunlar yine kaşınıyor, pirelendiler muhtemelen. Ee, şu yazdan kurtulsak da artık kış gelsin, kar gelsin. Gerçekten sinekten de, bitinden de, piresinden de bıktım ya. Yani ne oldu kızım? Kobra. Kobrayı bir oturtturmaya alıştırsak arkadaşlar çok güzel olacak ya. Çünkü arkadaşlar üstüme çıkıyorlar. Mesela bu kapıyı açacağım ben. Beni devirecekler. Karong kapıyı olduğu zaman otur diyorum Karong'a. Kapıyı açtığım oturuyor. Oturduktan sonra kapıyı açıyorum. Bu, bu ikisine de o eğitime verebilirsem var ya, efsane olacak. Yani efsane ötesi bir şey olacak. Değil mi kızım? Gel bakayım buraya. Kobra. Kobra. Gel buraya. Otur oğlum hadi. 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 Hadi paşam. Hadi paşam otur. Yüzüme bakmıyor ki. Karong, karon, şey, kobranın kafa hep yerde. Karong olsa yüzüme bak, bakıyor. Bunların kafa hep yerde bir şey arıyor. Mamba da biraz da yüzüme bakıyor. Kobranın kafa full yerde. Yerde ne var? Sürekli yerde. Kobra. Bak bakayım bana. Otur. Hadi oğlum. Hadi. Hadi paşam. Otur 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 otur. Aferin. Bak şimdi oturdun ya. Ben seni buradan hop çıkardım. Eşek sıpası. Bak gitti oraya yemeğe. Bunlar sabah verilen yemekler arkadaşlar. Ekmek. Ekmekler kalmış. Kobra, kobranın karnı kayıntı aradığı için her zaman. Şimdi o ekmekleri yiyor. Akşam da ben kuru mama veriyorum. İki öğün veriyorum. Şu anda öyle. Ee, Mamba'nın, bak kobranın da ayağında yine bir yara var. Mamba'nın yaraları e, hala böyle tam kapanmadı. Kırmızı kırmızı. Yalıyor sürekli. Kobra kuyruğu bayağı dikti ya. Kobranın kuyruk bayağı kalktı. Arkadaşlar kobrayı Azat'a benzetenler var. Sıfat olarak Azat'a biraz benziyor ama ee, Piton'dan daha çok benzemiyor Azat'a. Yani ben daha çok Piton'a benzetiyorum. Şey olarak da yani vücut tipi olarak da zaten Azat'a benzemiyor. Bu biraz daha kalın.
Kafa falan tombul yani. Babasına daha çok benzetiyorum ben. Kafa tipini. Ya sadece babasından biraz kısa. Ya bayağı şu anda bayağı kısa da. Büyüyünce ne olur bilmiyorum. Büyüyünce de kısa olur orası kesin de. Yani ne kadar kısa olur orasını bilmiyoruz. Şey olarak eee, şu anda yani pitonun küçük hali gibi görüyorum ben. Bir de gidip pitonu yakından gördüğüm için kafası falan çok benziyor. Azat'ı da gördüm mesela ben yakından. Azat'a e, babası kadar benzetemiyorum. Benziyor da. Babası kadar benzemiyor. Ne oldu kızım, ne oldu? Ne oldu? Seni salıyorum. Gidiyorsun mambaya dalıyorsun. Heh, dışarıda salıyoruz, gidiyorsun mambaya. Anca seni burada salabiliyorum yani. Dışarıda mambaya salmasan. Güvercinlerimiz e, arkadaşlar güvercinler de yine zayiat verdik. Bir tane yavrumuz büyüdü. O üç tane yavru diyordum ya. O üç tane yavrudan bir tane kaldı. İki tanesini yine fare mi yedi? Ne yedi? Anlayamadım. Ee, o üç taneden bir tane çıktı. Şu anda totalde kaç oldu? üç, altı, on. Bir tane de yumurtada yatıyor. on bir. on bir tane. Bak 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 bak. Bak bak bak. Ya sen nasıl bir psikopatsın ya. Evet. Videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Geziye çıkalım. Gezi videolarını seviyorsunuz. Ayrı bir videoda onu paylaşırım. Abone olan, videoları beğenen herkese çok teşekkür ederim. Bak o küveti de ulan pis su. Nerede pis su var gider onu içer işte hayvan. Psikopat. Suları yeniledim. Temiz su koyduk. Orada yağmur suyunu içti bakın. Bu küveti buradan çıkardım ben. Dışarı götüremedim. Kaldıydı orada. İçine yağmur yağdı. Gitti yağmur suyunu içiyor. Bunlar, bunları ben daha dün, dün değiştirdim. Temiz su. Mamba biraz daha toparladı arkadaşlar. Şey olarak. Ee, ama uzuyor herhalde sürekli. O yüzden çok böyle enne ene gitmiyor. Evet, videoyu fazla uzatmadan bitirelim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.